Selam arkadaşlar. Bugün e, böyle kişisel bakım çantamı göstereceğim. Her zaman böyle işe giderken mesela ben sırt çantası kullanıyorum. Onu da içine atıyorum. E, bütün ihtiyacım olan her şeyi karşılayabiliyorum bu şekilde. Bunu da şöyle bir çantada kullanıyorum. Hemen göstereyim. Bayağı uzakta <laughs> kalmış. Şöyle kendi yaptığım bir çanta var benim. Evet, bu çantanın içi, içi, içinde muhafaza ediyorum. Şimdi bu çantanın içini size göstereceğim arkadaşlar. Siz de kendiniz böyle bir çanta yapabilirsiniz. Gerçekten çok kurtarıcı oluyor. E, iş yerinde bir arkadaşınıza kalmaya gittiğinizde vesaire vesaire bunu çantanıza atarsanız böyle bütün ihtiyaçlarınızı neredeyse karşılayacak e, olabilirsiniz. O zaman başlayalım. Vallahi arkadaşlar <laughs> tabii ki de hepsi çantaya sığmadı, öyle söyleyeyim. Şimdi önce büyükleri göstereyim istiyorum ben. Şimdi bir tane diş fırçasıyla, şöyle diş macunuyla diş fırçası yanınızda taşımalısınız. Öncelikle onu söyleyeyim. Ondan sonra bakın burada iki tane ürünümüz var. Bunları hemen gösterip şey yapmak istiyorum, geçmek istiyorum. İki tane böyle bu şekilde günlük pet ve normal pet yanınızda taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle herhangi bir kolonya, nereden aldığınız önemli değil. Kolonya önemli. Burada bunun içinde bir şey var. Ha, tıpası düşmüş. <laughs> Şimdi bunu deniyorum. Şöyle bir sprey var. Ee, Yves Rocher'in Brume Fix Fixatrice diye bir şey böyle. E tabi Fransız markası, tam okuyoruz. <laughs> Evet, bu böyle hmm, doğal içerikli bir mist e, set setting spray. Bakın makyaj sabitleyici sprey diyor zaten. Bunu kullanıyorum bu aralar. Öyle söyleyeyim. Başka bu marka, bunun ben bu seriyi kullanıyorum. Fakat burada deodorant buldum. Normalde stick versiyonunu kullanıyorum. Ondan da almam lazım. Bitti galiba. Arkadaşlar genelde ben böyle mesela e, Sephora alışverişlerinde böyle hediyeler geliyor. Küçük e, miktarda boyutlu. Şimdi daha da göstereceğim çantanın içindekileri de. Mesela bu, bu var. Bunu alıyorum yanıma. Böyle yüzü bir canlandırıyor. C vitamini var galiba içerisinde. Evet. Bakalım. Bunu böyle sabah akşam yüzünüzü temizleyebiliyorsunuz. Aha. Lotion tonikmiş. Evet, böyle bir şey bu. Tam bilmiyorum ama içeriğini. Onu da söylemek isterim. Böyle bir kalem tıraş yanımda taşıyorum. Kalemlerimi açmak için arkadaşlar. Cımbız. Cımbızı alıyorum yanıma. Ne olur ne olmaz. Bazen rahatsız edici şeyler olabiliyor. Hani küçük uzantılar falan. <laughs> Kıl tüy meseleleri işte. E, tırnak makası var yanımda. Şöyle kendi yaptığım tokam var. Bir tane böyle küçük toka alıyorum saçımı tutturmak için, ne bileyim makyaj yaptığım zaman böyle tepeden tutturuyorum.
Başka başka başka. Törpü var. Törpüm var ve böyle yüzümde böyle şey küçük tüyleri alan böyle bir şey var. Ah, bıçak var. Bunu da yanımda taşıyorum. Tabii kapağı nerede bilmiyorum. Şu anda kapağı bir kayıplarda. Başka arkadaşlar şimdi böyle mesela e, parfüm almıştım. Tom Ford'un e, böyle testerını vermişlerdi. Bunu da koyuyorum. Bu erkek parfüm gerçi ama erkek parfüm de kullanıyorum ben. Zaten benim parfümüm genelde biraz e, o tarz olabiliyor. Şimdi Bioderma ürünlerini kullanıyorum. Bunu yüzüme kullanıyorum e, genelde. E, ne bu? Intensive Balm. Balm krem. Yoğun e, böyle nemlendirici, yoğun nemlendirici bir krem. Bunu sürüyorum. Bütün gün yüzüm nemli. Öyle söyleyebilirim. Özellikle kışın cilt kuruluğu çekenler ve benim gibi hassas cildi, cildi olanlar bunu alabilir. Şöyle şöyle bir dokusu var. Hafif böyle birazcık daha kalın dokulu. Ee, ve gerçekten etkili. Bir de bu var. Bunu kullanıyorum. Tabii bunun ben içine e, benim büyük kremim var. Bunun e, vücut boyu var. Ya bundan daha farklı tabii. Bir alt versiyonu. Onu da bunun içine koyuyorum. Bakın zaten doldurmuşum. Normalde bu şeffaf krem. Ee, ama bu kutusunu ziyan etmemek istedim. O yüzden de öyle koydum. El kremim var. Şu şekilde Bioderma'nın el kremi. Bakın el ve tırnaklar için diyor besleyici bakın. Ben tırnaklarımı yeme şeyim var yani. Tırnak değil de tırnak eti yeme huyum var. Bir de arkadaşlar kışın gerçekten çok kuruyoruz ya. Hani böyle de bir gerçek var. Bioderma'nın Photoderm Aquafluide var. Böyle elli faktör. Ben yaz kış faktör kullanıyorum. Ee, yüzümde bu şekilde. Bunun da dokusu şöyle arkadaşlar. Göstereyim merak edenler için. Bu ürünleri bu arada ben açıklama kısmına nasıl yazacağım ya? <laughs> Neyse kısa bir şey yazarım. Bakın böyle bir şey var. Çok güzel. Bu arada bu fondöten bazı, hani makyajınızın bazı olarak da pekala kullanabilirsiniz. Çok hafif böyle güzel bir tint veriyor arkadaşlar. Hafif biraz altta, alt sarı, sarı alt tonlu. Benimki light'mış zaten, üç tane rengi mi ne var? Öyle bir şey var yani. Ben bunu güneş koruyucusu olarak kullanıyorum yüzümde. Şöyle dudak balmlarımı göstereyim size. İki tane dudak balmı var. Ee, bunu, bunu daha çok sevdim. Öyle söyleyebilirim. E, ikisi de tabii Fransız eczane markası. Şimdi bu e, soğuk kremin balm versiyonu. Bir de benim bende bunun soğuk kremi vardı. O çok eski tip böyle. Eski tip kokan bir krem. Onu çok beğenmedim. Hani Marilyn Monroe'nun makyaj bazı olarak kullandığı, üstüne paf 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 pudra bastığı şey, şey krem vardır ya. O öyle bir kremdi. Bunun şeyi e, balmı daha iyi. Yalnız e, yani içeriğini bir şey yapamıyorum ya. Eğer petrol varsa sıkıntılı yani. İkisinde de aynı şekilde. Bu da bunun tadı daha şey, daha sıvı bir formda bu. Bu bence daha etkili buna buna nazaran. Hani bunu aldığıma biraz pişmanım açıkçası ama hani setini aldığım için işte şeyini aldım.
E, bunu aldım, bunu aldım. Ya kullanırım da hani bu daha iyiymiş, öyle söyleyeyim. E, evet. Şöyle bir şey var. Bioaqua. Bunu böyle pembelik katıyor istediğiniz bölgelere. E, böyle bakın yanağınıza kullanabilirsiniz, dudağınıza kullanabilirsiniz. Yani buradaki bu işte bunu yapan bu Kore markası hani göğüs uçlarında falan da kullanılabilir diyor da yahu ben göğüs ucumu niye beyazlatayım? Hani pembeleteyim, anlamadım. Ee, <laughs> Bana biraz saçma geliyor ya. Bilmiyorum, işte bu tarz kaygıları olan kişiler olabilir bunları yapanlar. O yüzden de böyle bir ürün yaratmışlar. Şöyle göstereyim. Bunu çok yaba hiç yabancı değilsiniz. Bakın şeffaf. Şeffaf. Bakın nasıl rengini cildin, cildinize geldiğinde nasıl değiştiriyor. Şimdi göstereceğim ben size. Ve çok e, çok e, standart sıkıcı bir pembe oluyor. Şöyle göstereyim. Evet bakın. Dudağınızda da aynı etkiyi katıyor. Teninizde de aynı etkiyi katıyor. Böyle bir e, şey geldi ya, hediye geldi bunlar. Ben hep bunları çantaya attım küçük boy diye. Bunu böyle arkadaşlar tırnak etinize sürüyorsunuz. Nemlendirici krem. Hani buraları yediniz ya. Bunu böyle sürüyorsunuz. O böyle nemlendiriyor. Yani güzel. Hani çok şeyini göremedim. Hani anında etkili onarıcı bakım öyle bir şey göremedim. Anında etkili onarıcı bakımı şu yapıyor arkadaşlar benim tırnak etlerimde. Kalyon'un zaten bunu tanıtmış mıydım? Tanıtmadım. Neyse burada tanıtayım o zaman, bu konuyu da kapatalım. Tırnak eti ve tırnak eti bakım yağı. Yani böyle tırnak etine sürüyorsunuz arkadaşlar bunu şu şekilde. Müthiş bir nemlendirme. Çok güzel. Hani düzeltiyor. Manikürler, manikür yapmış gibi oluyorsunuz. Şu an tabii benim tırnaklar çok manikür yapmış gibi değil. Hafiften yemeye başladım ama dediğim gibi e, gerçekten de yani şu, bakın işte bu etleri güzel bir şekilde buraları nemlendiriyor. Yani e, bununla uğraşacağıma şunu alırım, kurtulurum ve el kremimi normal sürerim daha iyi. Fakat attık mı çantaya attık. Onu bulamazsam onu kullanıyorum. Onu bulamazsam onu kullanıyorum. Bu da hediye geldi. Bir tane şey almıştım böyle. Ee, bakın <laughs> bu çok iyi ya. Bunu çok seviyorum kutusunu. Buradan böyle çok rahat bir şekilde e, tırnaklarınızı nemlendirebilirsiniz. Bu hediye gelmişti. Dediğim gibi ben çok kozmetik ürünü aldığım için bana böyle bir hediye vermişler. Bir tırnak ürünü almıştım. Manikür seti. Evet, memnunum. Hoş. Bu ne bilmiyorum. Bu, bu böyle dönüyor arkadaşlar. Çıtır çıtır buradan yağı atıyor. Ee, devam ediyoruz. Bu benim kendi yaptığım kaş bakım yağı. Bunun tarifini vermeyeceğim. <laughs> Çünkü satıyorum yani. <laughs> Evet. Bu şekilde yani ağırlıklı olarak şöyle söyleyeyim. Hint yağı. E, ya bir takım doğal yağlar var. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Kaşlarıma ve kirpiklerime kullanıyorum. Ama benim kirpiklerim hani zaten e, şey olduğu için e, çok gür olmadığı için Hani kapasitesi belli, anlatabiliyor muyum? Bakın burada benim bir arkadaşım hediye etmişti bana parfüm. Onun, e, onun hediye ettiği parfüm var burada. O, bir de böyle bana güzel kaplar vermişti kendisi. Bunları kullanıyorum keyifle. Bakın iki tane var. Burada da şey var biliyorsunuz. Gördünüz mü? Parfüm taşımak için ideal. Bir de böyle Zara'dan aldığım bir şey var. Tabii ben bunun içine başka parfüm koydum. Bunun içerisinde de hangi parfüm var biliyor musunuz arkadaşlar? Hatta biraz glitter koydum gördüğünüz gibi. Ee, Jimmy Choo, Jimmy Choo'nun klasik parfümü var. İlk parfümü Jimmy Choo'nun, e, evet böyle bir baharatlı, fıtrançgilli bir e, şey parfüm vardı. O var. Yine o da unisex gibi söyleyebiliriz. Yalnız bayağı karabiberliymiş. Ee, Yves Rocher'in böyle el kremi var. Bu kremler güzel kokuyor. Ee, ne bileyim bir date'e çıkarken falan kullanabilirsiniz. Birine dokunacaksanız yüzüne. Elleriniz güzel koksun istiyorsanız ya da ne bileyim bir iş görüşmesinde hemen aniden güzel kokulu şöyle bir e, tazelenme istiyorsunuz, elinizde kullanabilirsiniz. Yves Rocher'in losyonlarını ayrıca anlatacağım size. O yüzden şimdilik bunu böyle bitiriyorum. Başka yine Yves Rocher'den aldığım şöyle bir tırnak bakım yağı var. Ben e, tırnak eti bakımına bayağı dikkat etmeye başladım arkadaşlar. Bu da böyle bakın fırçası var. Neden? Çünkü eğer hani bu yağları falan kullanırsanız gerçekten maniküre falan gitmenize gerek yok. Öyle söyleyeyim. Özellikle takma tırnak kullandığınızda ve bu yağı uyguladığınızda çok güzel e, doğal kendiliğinden manikür etkisini yaratıyorsunuz. Bu da Sephora'dan gelen bir hediye. Yine göz makyajı temizleme şeyi. E, evet bir yerde kalmaya gittiğim zaman, ki ben çok kalmam ama gittiğim zaman bunu kullanıyorum. Hani gözümde özellikle rimel, bazı rimeller zamp gibi yapışık olduğu için e, buna ihtiyaç duyuyorum. Evet bu da çıkartıyor. Ortalama bir şeyi var, performansı var. Yalnız hediye iş görür diye attık çantaya arkadaşlar. Bir de yine ben Bioderma'dan çok ürün aldığım için bana hediye de <laughs> gönderiyorlar yanında. Bu da öyle bir şeydi. Bakın hediye yazıyor zaten. Bunu ben kullanıyorum. Bunun büyüğünü de kullandım zamanında. Sevdiğim bir ürün, kesinlikle yüzü kurutmuyor. Güzel bir şekilde nemlendiriyor. Ama makyajı böyle fıstık gibi temizlesin diye bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Önce yağ ile makyajınızı eritip sonra üstüne bununla güzelce bir yıkarsanız kendinize gelirsiniz. Çok güzel olur yani. Evet böyle de bir e, öneri var. Yani bununla makyajınızı direkt temizlemeye kalkmayın. Temizlemiyor. Bakın diyor saflaştırıyor, temizliyor. Hani son etkiyi alıyor. Son kalıntıları temizliyor, öyle söyleyeyim. Bu da kullanıyorum gördüğünüz gibi sıklıkla. Başka başka valla her şeyi gösterdim diye düşünüyorum.
Bu şekilde arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Yani <laughs> e, şu kahvemi <laughs> göstereyim. Yanınıza bunları alırsanız çok iyi olur. Ku-, şey, sizin için kurtarıcı olur. Çantanıza atın arkadaşlar. Bir köşede bunlar dursun yani. Ne zaman ihtiyacınız olacağını bilemezsiniz. Bu ürünleri alın demiyorum ama, e, içindeki ürünler de kötü ürünler de değil. Onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi çok şikayetim yok zaten bu ürünlerden. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanala, kanala beğenirseniz de çok sevinirim. Evet, kullandığınız ürünler varsa yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Açık bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.